Sevgili izleyiciler, Şırnak'ta Mehmetçik destan yazıyor. Konum itibariyle Siirt, Van ve Şırnak üçgeninde bulunan Tuzluca Askeri Üs bölgesinde kar kalınlığı yedi metre olmasına rağmen Mehmetçik'in nefes alan mücadelesini ekranlara getireceğiz.
Şırnak'ta Mehmetçik destan yazıyor. Kar kalınlığının yedi metreye kadar çıktığı Kato Dağı'nda güvenlik güçlerinin operasyonları aralıksız sürüyor. Konumu itibariyle Siirt, Van ve Şırnak üçgeninde bulunan Tuzluca Askeri Üs bölgesinde kar kalınlığı yedi metre olmasına rağmen Mehmetçik teröristlere nefes aldırmıyor. Bir zamanlar teröristlerin sözde ikinci Kandil ve girilemez dedikleri binlerce mağaralı Kato Dağı'nda komando sesleri yankılanıyor.
Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Çölde, batakta, çatakta, katoda, katoda, Her zaman komando, komando, komando.
Çölde, batakta, çatakta, katoda, katoda. Ay yıldızlı Türk bayrağının dalgalandığı dağda Türk Silahlı Kuvvetleri hava sıcaklığının gece eksi yirmi beş dereceye kadar düştüğü bölgede operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. Karlı dağlarda drone ile bölge tarandıktan sonra operasyon başlatılıyor. Yerli ve milli olan silahlarla bölgede teröristlere nefes aldırmayan güvenlik güçleri aynı zamanda tam teşekküllü kar araçlarıyla bölgede arama faaliyetleri yapıyor. Kato Dağı'nda iki bin on beş yılında başlatılan Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın operasyonu sonucu teröristlerin inlerine kadar girilmiş, tırlar dolusu mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilmişti. Binlerce mağarayı mesken bilen teröristler bir bir etkisiz hale getirilmişti. Konumu gereği Siirt iline yakın olan Kato Dağı'ndaki askeri üs bölgede güvenlik güçleri teröristlerin Erenkış yirmi dört operasyonuna kaçıp mağaralara girme ihtimaline karşı operasyonlara doğu tarafından destek veriyor.